Herkese merhabalar. Sizlere Defi coinler, tokenlar artık her neyse onlar hakkında e, kısaca bir bilgi vermek. Bunları seçerken nelere dikkat etmemiz gerekir? Bu yönlerde basit bir şekilde anlamanızı sağlayacak bir yayın yapmak istiyorum. Öncelikle bilmeyenler için söylüyorum. Defi denen şeyin aslında bir banka olduğunu düşünebilirsiniz. Yani normalde DeFi'ler blok zincir üzerinde işlem gören, işte mevduat toplayan, kredi veren, borç alan, borç veren, bu tarz şeyleri yapan merkeziyetsiz bir yazılım olarak düşünün. Garanti Bankası, Akbank, İşbank ne iş yapıyorsa bunların sanal versiyonları da DeFi'lerdir. Bu mantıkta nasıl ki gidip her bankanın hissesini almıyorsanız, ucuz kalmış, iyi bankayı almayı tercih ediyorsanız bunlar da bu şekildedir. Peki hangi DeFi'nin iyi, hangisinin kötü, hangisinin pahalı, hangisinin ucuz olduğunu nasıl anlayabileceğiz? Bu tabii ki sizin kendi yönteminize kalmıştır. Ben kendi bildiğim yöntemi aktarmaya çalışacağım. Şu, hemen başlıyorum analize. CoinGecko adlı sitede bizler için piyasa değerine göre en iyi yüz DeFi coin'ini sıralamış. Evet. Buraya geldi, geldikten sonra fiyat kısmı var. İşte piyasa değeri var. Tamamen seyretmiş piyasa değeri. Benim de yemek istediğim kısım ise şurasıdır. Yani en sondaki yazan piyasa değeri bölü toplam varlık oranı. Yani bunu basite indiriyorum. Şöyle düşünebilirsiniz. Hisse senedi yatırımı yapanlar bilirler. Piyasa değeri bölü defter değeri ne kadar düşükse o hissenin ucuz olduğu varsayılır. Burada da aynı yöntemi uygulayacağız. Yani şöyle yaptığımız zaman ilk sırada Lido D A O geldi. Yani şöyle düşünün. Ee, bir banka düşünün. Ee, kasasında beş milyarı var. Ee, bunun piyasadaki değeri de beş ise bir olur mantığında. Kasasındaki para bir milyar. Ee, piyasa değeri yüz milyonsa demek ki on katından işlem, şey, onda bir fiyatına işlem görüyor. Ucuzlamıştır gibi düşünebilirsiniz. Bu kısa özetten sonra baktığımız zaman yani kasasında en çok para olup piyasa değerine göre en düşük kalan Lido D A O'ymuş. CoinGecko verilerine göre. Diğeri AnySwap, C V X, Venus, X V S, B A L, ALPACA, C R V. C R V son zamanlarda zaten atağa geçti. yüzde altmış dörde yakın bir çıkış var. Bu en iyilerinden biri muhtemelen. Zaten en iyi DeFi projesi budur. Bu şekilde sıralanıyor. Sizler de yani şöyle yapabilirsiniz. Ha, burayı açıklamadan önce şuna değinmek istiyorum. Örneğin aldığınız coin'in e, DeFi olduğunu nasıl anlayacaksınız? Belki bunu soranlar da olabilir. E, Coin Market Cap sitesine geleceksiniz. Örneğin herhangi bir coin yazayım. Az öncekilerden birini yazayım. ALPACA diyelim. ALPACA Finans geldi değil mi?
Geldikten sonra bakınız şurada etiketler kısmı var. Büyüteyim sayfayı. Etiketler kısmında gördüğünüz üzere ne demiş? Yani diyor ki Alpaca Finance Defi Binance Smart Chain ağını kullanıyor. İşte borç veri alıyor. Polygon ekosistemindeymiş. Tümünü dediğiniz zaman e, buralarla alakası olduğunu göreceksiniz. Başka bir tane daha yazalım. Örneğin C R V'yi yazalım. Bakınız bunda da merkezi değişim, DeFi, D A O, tarım, yönetim, ayrıca Framework Venture'un portföyündeymiş, Alameda'nın portföyündeymiş, Polygon sistemini kullanıyor, Fantom'u kullanıyor. Gördüğünüz üzere bunun çıkışı tesadüf yani. Neler yapıyor? Kimler ortakları? Bu şekilde coin'inizin ne halta yaradığını anlayabilirsiniz bu etiketlerle. Çok detaylı bakmak istemiyorsanız. Önemli bir sitedir. Kullanmayanlar için tavsiye ederim. Ee, tekrar az önceki ekrana geçiyorum. Şimdi burada bize en ucuzun hangisi olduğunu söylemişti. Lido D A O. Lido D A O'nun piyasa değeri yüz seksen beş milyonmuş. Kasasında üç milyon üç yüz. Tabi bunların niteliği de önemli. Hangi coin tutuyor, ne Ethereum mu başka bir şey mi? Bazılarında saçma sapan coinler de olabiliyor. Onlara bakmanız lazım. AnySwap'ın iki yüz otuz sekiz milyon piyasa değeri varken e, tamamen evet şuradaydı, pardon. Az önceki bilgi yanlış oldu. Şöyle yapayım. Lido D A O'yu yeni sekme açacağım. Şöyle. Evet şurada. Toplam kilitli varlığı Lido D A O'nun dokuz milyar üç yüz seksen altı milyonluk, bakın miktara bakın. dokuz milyara yakın bir para var kasasında. Piyasa değeri ise yüz seksen yedi milyon. Yani piyasa değeri bayağı bir düşük. Kaç oluyor? sıfır nokta sıfır iki. Bu şekilde ucuz kalanları bulabilirsiniz. Daha sonra ucuzları bulduktan sonra da içeriğine girersiniz. Eğer düzgün bir şey olduğunu kanaat getirdiyseniz teknik analize bakarsınız. Alımınızı buna göre verirsiniz. Şimdi ben bir tane örnek babına seçeceğim. Ben gözüme şunu kestirmiştim. Alpaca Finance. Hemen şunu açalım. Evet. Bakıyoruz. Toplam kilitli varlığı bunun bir milyar yüz kırk üç iken piyasa değeri yüz otuz dokuz milyon. Aslında az önceki daha ucuz gözüküyor ama bunun üzerinden gidelim. Siz Lido'ya da bakabilirsiniz. Enteresan derecede ucuz gözüküyordu kasasındaki varlığa göre. Şimdi Alpaka'nın teknik analizine hemen geçelim. Başka atla-, atladığımız bir şey var mıydı bilmiyorum. Kısa olmasını istediğim için belki atladığım hususlar da olabilir. Şöyle bir Alpaka'yı bir de şuradan açayım. Alpaka. Herhalde böyle okunuyordur. Şu husus önemli arkadaşlar. Mesela Alpaka Cetric, Certic her neyse nasıl okunuyorsa onun denetiminden geçmiş. Slow Mist denetiminden geçmiş. Bunlar bir, e, bunun denetiminden geçen coinlerin güvenilir olduğu varsayılır. Zaten tıklarsanız rapor var. Rapor, şöyle bir rapor geliyor. Örneğin güvenlik demiş seksen dokuz. Bayağı yüksek bir şekilde Alpaka Finance'a puan vermiş. elli üçüncü sıradaymış güven sıralamasında. Yine bu Certik bu işlerle uğraştığı için bunun da coin'ini incelemenizde fayda var bence. Evet, biz tekrar konumuza dönelim. Alpaka Finance'ın teknik analize bakacaktık. Ayrıca nerelerde satıldığını şuradan bulabilirsiniz. Piyasalar var. Binance'te, G T'de, KuCoin her yerde var hemen hemen. Kaç dakikamız varmış? iki dakikamız var. Kısaca hemen Alpaka'nın analizini yapalım. Görüldüğü üzere yirmi yedi Haziran ve şu bölgeden bir çift tip yapmış. Daha sonra hareket toparlamış kendini. Şöyle bir yataylaşma sürecine girmiş. Şimdi bunun Fibonacci atmıştık. Şuradan bir destek bulduğu gözüküyor. Hareketin şu bölgelerin üzerine çıkması halinde, şuradan kopma yaratıp geçmesi halinde öncelikle şu etap, şu bölgeler yüzde kırk, nihayetinde de üç dolara kadar bir atak şansı vardır. Bu şekilde de hani bulduğunuz, diyelim buradan beğendiğiniz şeyi alıp almama kararınız açısından bu noktayı gösterdim arkadaşlar. Örneğin Alpaka'nın burada ne dedik? Ucuz olduğuna karar verdik. Dedik ki sıfır nokta sıfır dokuzmuş şeyi. Piyasa değeri bölü varlık oranı ucuzlardan. Ayrıca henüz primlenmemiş. Bize belki bir fırsat verebilir diye analizini yaptık. sıfır seksen üç stop olur. Yukarı oyunlarda çizebilirsiniz. Sizler de benzer kendinize göre teknik analizleri. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese bol kazançlar dilerim.